Yaklaşık bundan yıllar öncesinde işte 25-30 senedir meslek olarak icra etmekteyim neyzenliği ve ney yapımcılığını. Biz de söylediğimiz bir meşhur söz var. Biz de o büyülü sesin, buğulu sesin, sırlı dünyanın cazibesine kapılarak biz de neyzenliğe, ney üflemeye başladık. O gündür, bugündür bu yolda hizmetlerimize devam etmekteyiz. İl Kültür Müdürlüğü'nün yönlendirmesiyle somut olmayan kültür mirası taşıyıcılar listesinde bulunmaktayız. Aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde, Gençlik Merkezi'nde ney hocası olarak eğitimlerimize, hizmetlerimize devam etmekteyiz. Her şey bir arayışla başladı. Esasında insan aramaktaydı ama neyi aradığını da bilmiyordu. Esasında insan kendini arıyordu. Bunların bazıları buldular, bazıları aramakta kaldılar. Ama muhakkak bulanlar hep arayanlardı. Kararlı bir şekilde işte o buğulu, o sırlı dünya bizi de cezbetti. Diyelim ki kişi neyse ney odur esasında.